Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Ee, İslam İktisadı dersimizin beşinci haftasıyla karşınızdayız. İnşallah bu haftaki dersimizde İslam iktisadının temel özelliklerini göreceğiz. Artık e, İslam iktisadına başlamış oluyoruz. Yani daha önceki kısmı biraz daha girizgah niteliğindeydi. Bu haftadan itibaren inşallah artık İslam iktisadının özelliklerini, temel konularını, işte faiz, para, mülkiyet gibi ana konularını işlemeye başlıyoruz. Tabii hepsini bitiremeyiz ama e, en azından e, ihtiyacımızı görecek kadar, meramımızı ifade edecek kadarını görmüş olacağız. Şimdi şunu belirtmemiz lazım. Bu hafta temelde hepsini bitirmiyoruz. Yani sadece yarısını vereceğiz. Gelecek derste kalan diğer yarısını inşallah işleyeceğiz. Ama dediğim gibi yani aynı dersin devamı konu itibariyle gelecek hafta devam edecek. Bu hafta İslam iktisadı özgün ve evrenseldir. İlkecilik ve esneklik, özel mülkiyet serbestiyeti, devletin rolünün sınırlı olması, meşru haklı rekabet esasına dayalı serbest piyasa ekonomisi esas olması, çalışma hayatında denge gözetilmesi, iktisadi hükümler hukuktan ve ahlaktan bağımsız olmaması konularını işleyeceğiz. Yani İslam iktisadı deyince e, diğer hukuk sistemlerinde ayıran özellikler nelerdir? Onun temel özellikleri nelerdir? Bu başlığı altında göreceğiz. Öncelikle İslam iktisadı özgün ve evrenseldir. Yani her iktisat sisteminin temel argüman ya da temel iddiası budur. Özgün ve evrensel olmasıdır. İslam iktisadı gerçekten öyle. Yani bunun niye özgündür? Çünkü Allah tarafından konuldu. Diğer iktisat sistemleri insan ürünü değil ya da belli bir pazar ekonomisinde ya da belli bir kültürel, tarihi şartların bir meyvesi ya da bir oluşumu değil. İslam iktisadı bizzat Allah tarafından vahyedilmiş ilahi hükümlere dayanan, o hükümler çerçevesinde şekil bulan bir iktisadi sistemi. Bu açıdan özgündür. Yani diğer sistemlerle bir benzerliği olabilir. Ama bu benzerlikler e, onun özgün olmasına, nevi şahsına münhasır olması gerçeğine halel getirmez. Bu açıdan öncelikle kabul etmemiz gereken ilk vasıf e, İslam iktisadının özgün olması ve evrenseldir.
Yani şimdi İslam dini evrenseldir. Bütün çağlara hitap etmek üzere gönderilmiştir. E, dolayısıyla e, İslam dini temel hükümlerinden e, sızan, onlardan e, çıkan, meydana gelen o hükümler çerçevesinde oluşan İslam iktisadının da doğal olarak evrensel olması gerekiyor. Yani Allah e, bir yüzyılın ya da bir çağın insanlarını gözetmiştir, diğer insanların gözetmemiş olması düşünülemez. Bu birinci. İkincisi, Allah bütün çağları görmüştür. Yani mazi ile müstakbel hali aynı anda şey yaptığı için, gördüğü için, değerlendirdiği için dolayısıyla bütün çağlara hitap edebilecek ne bir iktisadi sistem koymuştur. Evet. Ee, burayı geçiyoruz. Siz bu metinleri kendiniz okursunuz. Daha da farklı şeyler ekleyebilirsiniz. Daha da aklınıza güzel fikirler gelebilir. Onları zenginleştirirsiniz. Ben bu kadar söylemekle yetineyim. İlkecilik ve esneklik. Evet. Yani İslam iktisadı ilkeleri vardır. Yani e, tabu ilkeler sınırlıdır. Azdır ama vardır. Yani biz bütün e, İslam iktisadı bırakın yapsınlar, bırakın gelsinler, her, herkes istediğini yapabilir şeklinde bir e, alan bırakmamıştır. Ne yapmıştır? İlkeler, temel ilkeler koymuştur. Bu ilkeler çok fazla değil. Onu söylememiz lazım. Yani Kur'an'da hükümlere baktığımız zaman e, en fazla altı yüz ayetin hükümlerle, ahkamla, hukukla ilgili olduğu söyleniyor. Doğrudan. Şimdi bunların yüzde, bu altı yüzün yüzde seksen doksanı aile, ceza, ibadetlerle ilgili. Yani çok azı iktisatla ilgili. Çok azı ticaretle, iktisatla, ekonomiyle ilgili. Bunun temel sebebi şu arkadaşlar. Şimdi ekonomi, iktisat buna çağdan çağa değişebiliyor. Yani enstrümanları, vasıtaları, sistemi değişebiliyor. Ee, Yüce Allah sonsuz ilmiyle bu gerçeği bildiği için, ticaretin devirden devire değişe, değişeceğini bildiği için ne yapmış? Bu konuyla ilgili bizi bağlayacak, sınırlandır, sınırlandıracak çok fazla hüküm koymamış. Yani ama tabii bunlar da e, koydukları az olan şeyler de çağdan çağa değişiyor. Mesela işte aranızda mallarını haksız yollarla yemeyin. Yani siz yüz yıl da geçse, bin yıl da geçse bu kural değişmez. İsterse yeni akitler, yeni sözleşmeler, isterse ticaret çok farklı boyutlara evrilsin, yine bunlar değişmiyor. Yani haksız yollarla ticaret yapmak Haksız yollar adı altında efendim farklı şeylere girmek yine caiz olmayacak. Dolayısıyla bakın bu kural çağdan, bu ilkedir, bu değişmiyor. İşte mesela İslam hukuku ya da İslam iktisadı bu yönde çok eleştiri. Efendim değişmez, vahiy kaynaklı olduğu için değişmez hükümler vardı. Yanlış. Kesinlikle yanlış. Evet, ilahi kökenlidir. Ama Allah orada e, çok az ilke koymuştur. Ve geri kalan neredeyse yüzde doksan bir alanı tamamen bizim tasarruflarımıza bırakır. Ama koyduğu hükümler de herkesin her zeminde, her zamanda, bütün zaman, bütün zeminlerde herkesin gönül rahatlığıyla altına imzasını atabileceği hükümlerdir. Yani arada haksız yollarla mallarınızı yemeyin. Yani bu hiçbir dönemde değişemez. Keza tartarken, ölçerken doğru tartın, artı yetmez, doğru ölçekle tartın. Bu da değişmez. Yani siz bugün ne ölçek sadece değişmiştir, şekli değişmiştir. Yani o, o zaman da kantar dediğimiz belki ilkel ölçme araçları vardı ya da teneke dediğimiz işte efendim ölçerek şeylerde bugün ne vardı? Tartılar, hassas tartılar vardır. Sonuç, olgu yine değişmiyor. Nedir? İnsan doğru ölçecek ve doğru ölçekle ölçecek. Bu olgu değil, bu da değişmiyor. Bakın bu da bütün çağlara hitap edecek bir ilke. Keza faiz. Yani nereye gidersek gidin faiz yasak. Keza garar, belirsiz, aşırı belirsizlik. Yani hangi çağda olursa olun aşırı belirsizlik, garar dediğim şey ticareti zehirleyen bir şeydir. Onu yok eden bir şeydir. Allah ne yapmıştır? Bunları yasaklamıştır. Yani ilkelerimiz vardır. Değişmez, evet değişmez, evet ilahi kökenlidir, sınırlıdır. Her zaman ve her zeminde geçerli olacak şeyler. Aynı zamanda esneklik. İslam hukuku evet esnektir. Yani şunu öncelikle bilmemiz lazım. Rabbimiz bu dini, dünya hayatını bize zehir etmek, daraltmak için koymamıştır. Yani bunu, bunu farkına vardığımız zaman zaten diğer bütün hükümlerin e, varlık sebebini anlarız. Anlarız. Yani Allah'ın e, bizim güzel, hoş, safa içinde yaşamamızda bir gözü yok. Ya da onun, ya da şöyle diyeyim, onun bizim cefa çekmemizde hoşlanmıyor. Yani o bizi yaratmıştır. Bizi en güzel şekilde yaşayacağımız hükümleri koymuştur. Gerek dünya hayatı için, gerek dünyadan sonraki hayatımız, öteki alem, ahiret hayatımız için. Doğru, iktisatta da böyledir. Yani esneklik vardır. Yani belli bir kurallar konmuştur, belli sınırlar çizmiştir ama bu sınırların dışında kalan alanlarda da o hükümlere aykırı olmama kaydıyla, şartıyla biz yeni hükümler koyabiliriz.
Evet, siz burada İslam iktisadı değişme ilkeye sahip olmasının yanında esnek bir yapıya sahiptir. Bu özellik onun sabit ilkelerin olması vasfıyla çelişiyor gibi görünebilir. Gerçekten İslam iktisadında zamanın değişmesi değişebilen hükümler vardır. Değişebilen hükümler meşakkatin anında kolaylığı, zorluğun, zorluğun, zorunluluk hallerinin meşru çıkış yollarının esas alınmasının bir yansımasıdır. Yaşanabilecek pek çok sıkıntı sebebiyle hükümlerde yumuşatma, istisna kolaylaştırma, kayıt koyma gibi pek çok çıkış yoluna başvurulabilir. Yani evet, zaruret, maslahatın gerektirdiği yerlerde değişim dönüşümü olabilir. Ama şuna dikkatimizi çekme, çekmemiz lazım. Yani bu değişim de kurallı olması lazım. Ben canım böyle istiyor. İşte efendim bu bu bir başta bir e, zaruretken şimdi ihtiyaç haline geldi. Dolayısıyla ben bunu zaruret olarak görüyorum. Her ihtiyacı zaruret gibi algılıyorum deyip de e, dini ne yapmamak lazım? Sakız haline getirmemek lazım. E, yani dini hükümler önemlidir. Yani bu din efendim babamızın malı değil. Biz bunu kendimize göre, kendi zevkimize göre, kendi heva ve hevesimize göre evip çevirmememiz lazım. Bu her yönde böyledir. Yani ne yapmamız lazım? Öncelikle dinin o sabitelerinin sağlam kalması lazım. Geldiği şekle uygulanması lazım. Ve bu bizim lehimize. Bizden sonraki nesillerin lehine. Din bir gün kaybolup gitse bile onu gönderenin şanından, izzetinden hiçbir şey kaybolmaz. Bunu bilmemiz lazım. Öncelikle dini hükümleri ayakta tutmamız lazım. Öncelikle onun asaletini muhafaza etmemiz lazım. Özel mülkiyet serbestisi var. Şimdi arkadaşlar tabii özel mülkiyet, hatırlayın kapitalizm özel mülkiyete sınırsız bir alan tanıyor. İstediğini al, çal, çırp, yeter ki mal varlığını artsın. Bunun nasıl kazandığı çok da bir önemi yok. Bunun kimin lehine, kimin rağmına kazandığı çok da önemi yok. Diğer taraftan sosyalizm de tamamen buna reaksiyon, bir tepki olarak doğdu. Nedir? Onlar da aldı zengini kıskanılan, mülk sahiplerini kıskanılan bir kesim efendim özel mülkiyet bütün kötülüklerin anasıdır. Böyle bir mülkiyet hatta özel mülkiyet kötülüğün anasıdır. Bu sözün Tolstoy'a ait olduğu söyleniyor. Onlar da tam aksine bir durum. Yani e, bütün mülkler ne yapalım? Kimse mülk, özel mülkü olmasın. Bütün mülkler Devlete ait olsun, kamuya ait olsun. İşte efendim bir kesim onu işletsin. İşte o bir kesim dediğin kim? Onu hesaplayamaz. Sonuçta o bir kesim, o devlet mekanizma dedikleri onlar da insanlardan oluşuyor. Onların bu yetkilerini kötüye kullanacakları hiç aklına gelmedi. Ya da o biriken mülklerin bir zaman sonra atıl, boş kalacağını, verimsizleşeceğini hesap etmediler. Ve ne oldu? Bu sistem verimsizleşti ve altmış yılda çöktü. İslam ne yaptı bunun yerine? İslam evet diyor, özel mülkünüz olabilir. Yani mallarınız diyor Kur'an-ı Kerim, mülkleriniz diyor. Kendi mülkünüzü size verdiklerimizden. Yani Kur'an-ı Kerim'e baktığın zaman özel mülkiyete atıflar var. Dolayısıyla demek ki İslam ilke bazında da olsa özel mülkiyeti ne yapmıştır? Kabul etmiştir. Ama belli sınırlarla. Yani bu sefer mülklerin belli kesimin elinde toplamasına müsaade etme ayetine baktığımız zaman mülklerin belli bir çerçevede sahiplenilmesi gerektiğini bize işaret ediyor. Bu açıdan Allah özel mülkiyete vermiştir ama bazı sınırlandırmalar, bazı kayıtlarla vermiştir. Kapitalizmdeki gibi e, sınırsız bir özel mülk olma yolunu da açmamıştır. Devletin rolü sınırlı. Az önce zaten bu bununla iki madde birbirine bağlantılı. Şimdi e, kapitalizmde devlet yok ortada. Devlet sadece gözetecek. Yani tabiri caizse duvarın arkasında sokağı seyredecek. Sokakta olup biteni çok fazla müdahale etmeyecek. Sosyalizm ise tamamen devlet müdahalesi. Yani her şey devlet kontrolünde. Devlet her şeye karar verecek. İnsanın e, farklılıkları e, çok dikkate alınmaz. Yani sizin zeki olmanız, yetenekli olmanız, bir şey üretiyor mu çok da anlam ifade etmiyor. Orada her şey devlet için, insan da devlet için. Bu anlayışla ne yaptı? Bu da yanlış. Bu da insanları verimsizleştiriyor. Emeğin, sermayenin, insanların çalışma azmini ortadan yok ediyor. Çünkü herkes eşit, herkesin eşit kabul edildiği bir yerde e, kimsenin farklı bir şey yapma gereği duymaz. Hiç kimse farklı bir şey yapma gereği duymaz. Sosyalizm bu yaptı, bu noktada yanlış yaptı. Kapitalizm ise ne yaptı? Tamamen meydan canavarlara bıraktı. Yani çok güçlü olanlar malıyla, mülküyle ya da başka siyasi nüfuzuyla çok güçlü olanlar zayıfları ezmeye başladı. Bu da yanlış. İslam burada ne yapıyor? Dengeyi koruyor. Yani evet, bir taraftan özel mülkiyet var ama diğer taraftan devlet işin içine girecek, kontrolü sağlayacak, denetimi sağlayacak.
Yaşanabilecek haksızlıkların, aldatmaların önüne geçecek devlet. Ama bu rol çok sınırlıdır. Devlet pazara müdahale etmez. Denetler, gözetir, gözetir ama o piyasanın serbest bir şekilde çalışmasını ne yapar? Sağlar. Çünkü piyasada bir özgürlük, güvenli bir özgürlük dedim. Kimsenin haksıza uğramadığı, efendim insan onur ve haklarına uygun bir özgürlük olduğu zaman pazara mal gelir. Dışarıdan insana çekinmeden o pazara gelir, tezgahını açar, malını satar, karını yapar ve bu şekilde devlet de bir refah seviyesi yükselmeye başlar. Ama siz devletin her an müdahalesi, devletin her an mülklere el koyma gibi bir durum ortaya çıkarsa insanlar gelip de sizin pazarınıza yatırım yapmaz ve bu şekilde siz de vergi kaybına, gelir kaybına uğramış olursunuz. Evet, meşru haklı rekabet esasına dayalı serbest piyasa ekonomisi. Az önceki ifade ettik yine. Yani hepsi birbirini, bu maddeler birbirini doğuruyor. Ee, İslam'da haksız ya da kara rekabet ya da öldürücü rekabet dediğimiz o yok. Rekabet var. Evet. Piyasada serbest bir piyasa ekonomisi olacak. Yani insanlar mallarını dilediği gibi satabilecek. Hatta Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de yani bu şekilde bir sahabinin malını mesela serbest e, ihaleye sokarak asıl serbest piyasaya ne yapmıştır? Bir anlamda rıza göstermiştir. Yolunu göstermiştir. Diğer taraftan İslam klasik kitaplarında serbest piyasayı gündeme getiren alışveriş çeşitleri vardı. Yani mesela bir kar marjının korunmaması, bir kar haddinin, üst haddinin korunmamış olması, işte müsaveme dediğimiz bir pazarlık usulü bir satış türü var. Burada kitapta da şu yazıyor. Yani burada kişi maliyetini eğer belirtme gereği hissetmiyorsa malını istediği şekilde, istediği karla satabilir. Yani kural şu: faiz sıfır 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 bir de olsa, sıfır virgül sıfır bir de olsa haramdır. Kar yüzde yüz olsa, yüzde iki yüz olsa caizdir. Bu nedir? İşte İslam hukukunun serbest piyasaya hakim olduğunu, serbest piyasa ekonomisini gözettiğini gö- görüyoruz. Diğer taraftan mesela Hazreti Peygamber'in pazarı denetlediğini görüyoruz. Yani serbest piyasa var ki Hazreti Peygamber pazarı denetlemeye gidiyor. Bunlar haklı rekabet olacak. Yani müşteri aldatmaya yönelik mesela neceş diyoruz biz, müşteriyi kızıştırma. Bir malı alma niyeti olmadığı halde malın rayişini, fiyatını artırmak amacıyla göstermelik pazarlıklara biz neceş diyoruz. Bunu bilin, neceş. Ee, işte bu İslam bunu mesela kabul etmiyor, meşru görmüyor. Zira bu uygulama o meşru haklı rekabet esaslarına aykırıdır. Ee, keza yine buna nedir? Mesela Malı pazara gelmeden karşılamak dışarıda, daha şehrin girişinde. Bu da e, telekkür rukban diyoruz. E, yaya mal getirenlerin şehrin dışında karşılanma. Bunu mesela bu da pazara bir müdahaledir. Daha mal gelmiyor. Onu siz pazarın dışında durduruyorsunuz. O malları satın alıyorsunuz ucuz bir şekilde. Sonra getirip ona pazarda satıyorsun. Bu doğru değil. Keza stokçuluk. İhtikar diyoruz biz buna. İslam hukukundaki karşılığı. Bu da ne yapıyor? Yani fiyatların anormal şekilde yükselmesine neden oluyor. İslam'ın da serbest piyasa ekonomisine e, zararlı olmasından ötürü bu dediğimiz bu faaliyetleri hepsini yasaklamıştır. Çalışma hayatını denge gözetir. Yani İslam'da işte şöyle bir şey diyor: aslan gibi çalışırım, pardon, e, evet, eşek gibi çalışırım, aslan gibi yerim. Yani bu yanlış. Ne İslam ne eşek gibi çalışmayı öngörmüştür ne aslan gibi. Yani insan her şey her şey insanca olacak. İnsan gibi çalışacağız ve insan gibi tüketeceğiz. Yani bu şey değil. Ama günümüzde maalesef e, bu yanlış yapılıyor. Yani insanlar gerçekten hayatını ikiye ayırmış. Yarısı çalışmak, diğer yarısı eğlenmek. O çalıştığını tüketmek. Böyle bir hayat olamaz. Yani İslam burada dengeyi gözet- gözetmiştir. E, çalışma hayatının e, düzenli olmasını, onun ibadet hayatını, ahiret hayatını engellemeyecek şekilde olmasını öngörmüştür. Keza işte işçinin ezilmemesi, e, işverenin de zarara uğratılmaması esaslarını gözetmiştir. Yani toparlarsak çalışma hayatı insani olması lazım. İnsanın e, bu dünyadaki vazifesini engelleyecek bir nitelikte olmaması lazım. İnsanın vüsati kaldırabileceği nitelikte olması lazım. Keza insanın biyolojik, fizyolojik ve psikolojik, psikik özelliklerine uygun olması gerekiyor. Yani erkeğin yapabileceği işler vardır, bayanın yapabileceği işler vardır. Erkeğin yapaması gereken işler vardır, bayanın yapaması gereken işler vardır çalışma hayatında. Bunlar da gözetilmiş olması lazım. Yani burada kişinin durumu dikkate alınması gerekiyor. Evet, buralara geçtik. İktisadi hükümler hukuktan ve ahlaktan bağımsız, bağımsız değil. Evet. Yani bizdeki şöyle bir tablo var bizde. Bizde hukuk, ahlak, itikat bir bütündür. Bunun için iktisat, zaten hukuk deyince iktisat da giriyor. Yani iktisadi hükümler işte no kapitalizm ya da sosyalizmdeki gibi insanların koyduğu kurallar çerçevesinde işleyen bir sistem değil. Hepsi bir şeye bağlıdır. Daha üst bir e, Üst bir modele, üst bir formasyona bağlıdır. Yani onda ne vardır? Orada da itikat ve ahlak vardır. İktisadi hükümler de yani kendi başına olan şeyler değil. Bunlar da nitekim İslam'ın itikadi ve ahlaki hükümlerden ortaya çıkmıştır, neşet etmiştir. Evet. Şurayı okuyalım. İslam iktisadı deyince iktisat ile dinin birlikteliği gündeme gelir. Bazı ayetlerden hareketle dinle iktisadın iç içe olduğunu, iktisadi etkini etmenin Allah'ın takdiri çerçevesinde şekillendiği anlaşılır. Nitekim şüphe yok ki fiyat tayin eden, darlık ve bolluk veren, rızıklandıran ancak Allah'tır hadisi bu gerçeği sarih bir şekilde ifade etmektedir. Aslında bu kapitalizmde de vardır. Ee, yani bu ben başlarken Adam Smith'in onun e, işte para inanç meselesidir. Ya da Kessler'in parayla ilgili bir kitap var. Orada söylediği gibi yani Allah'ın direktmen piyasaya müdahale ettiğini, bu hep gündemde. Yani diğer sistemlerde de, diğer dinlerde de yani iktisat ile dinin iç içe olduğunu, e, iktisada yön verenin bizzat Allah olduğunu, işte o e, Adam Smith'in dediği gibi e, görünmez bir elin dünyaya hükmettiğini, pazara hükmettiğini, aslında piyasanın devlet müdahale etmesin, piyasanın görünmez bir el, el tarafından şekillendiğini onlar da ifade ediyor bir şekilde. Ee, İslam dini burada bir de şunu belirtmemiz lazım. Ee, iktisadı dengeli bir sisteme oturtuyor. Yani e, Katolikler gibi bir lokma bir hırka anlayışı yok İslam'da. Ya da Protestanlar gibi kazanç elde etmek için, gelir elde etmek için bütün yollar meşrudur. Şimdi işte dünyada onların şu an sözü geçerli. Bu da yanlış. Yani bu açıdan İslam iktisat ile hukuk, ahlak iç içe derken bunu da kastediyoruz. Bunların hepsi bir bütün. Yani oradaki hukuktaki, ahlaktaki, itikattaki denge aynı şekilde iktisada da yansımış. Bunun e, sonuçlarını aynı şekilde iktisadi hükümlerde de görebiliyoruz. Arkadaşlar, buralar uzun. Siz biz buraların özüne de temas ettik. Siz inşallah buraları okursunuz. Kendinize göre değerlendirirsiniz. Evet. Ben dersi inşallah burada son vermek istiyorum. Şu an saat yirmi iki on dört. Videoyu şu an yirmi iki on dört itibariyle çekiyorum.
E, geç oldu. Evet, İslam iktisadının temeli, yani konuyu özetlersek İslam iktisadı özgün ve evrenseldir. İlkecilik ve esneklik sahiptir. Özel mülkiyet serbesttir İslam iktisadında. Devletin rolü sınırlıdır. Devlet işin içinde vardır ama her şeye müdahale etmez. Meşru haklı rekabet esasına dayalı serbest piyasa ekonomisi esastır. Serbest piyasa vardır ama bu kuralsız, başıboş değildir. E, belli kurallar, ilkeler çerçevesi devletin kontrolünde yapılan bir serbest piyasadır. Rekabet vardır ama haksız olmayacak. E, birilerini ezeli, ezen, kara bir rekabet olmayacak. Çalışma hayatında denge gözetilir. Çalışma hayatı dengeli olması lazım. Yani insan evet çalışmadan olmuyor ama beri tarafında hayatı büsbütün çalışmadan ibaret saymak, yani o çalışmayı hayatın merkezine koymak, bu da yanlış. Zira insan ne yapması lazım? Kulluk vazifesini de unutmaması lazım. Diğer ruhi özelliklerini, ruhun da beden üzerinde bir hakkı olduğunu unutmaması lazım. İnsan taştan ve demirden değil. Yani dinlenmeli de, kendine de vakit ayırma, ruhuna da manevi dinamikler içinde zaman ayırmalı. İslam ne yapıyor? Burada da insan gibi çalışmayı, insani bir çerçevede çalışmayı, diğer taraftan da insani bir şekilde tüketmeyi bizlere tavsiye ediyor. İktisadi hükümler hukuktan ve ahlaktan bağımsız değil. İslam deyince hukuk, ahlak, iktisat, itikat birlikteliği anlaşılır. Hepsi bir bütünün parçaları şeklinde düşünmemiz, tasavvur etmemiz lazım. Evet, dersi burada sona erdirdim arkadaşlar. Bir başka derste buluşmak dileğiyle Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.